Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir canlarım. Biliyorsunuz ki bir önceki paylaşımda genel bir tekrar yapmıştık ve konuyu sorular üzerinde öğrenmiştik. İkinci paylaşım geldi arkadaşlarım. Eminim ki işinize yarayacaktır. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz canlarım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. İlk sorumuz takvimlerle ilgili. Hadi bakalım. Şöyle yapalım. Bakalım bakalım bakalım. Yakınlaştırayım biraz. Tamamdır. Türklerin tarih boyunca kullanmış oldukları takvimlerden hangileri ay yılı esasına göre düzenlenmiştir? Biliyorsunuz ki 5 tane takvimimiz var. 1. 12 hayvanlı Türk takvimi, 2. Hicri takvim, 3. Celali takvim, 4. Rumi takvim, 5 ise miladi takvimdi değil mi değerli arkadaşlarım? Şimdi Celali takvim Büyük Selçuklu hükümdarı Melikşah tarafından Ömer Hayyam'a hazırlatılmıştı. Ve bu takvim güneş yılı esasıdır. Tamam mı? Bunu güneş yılı esası olarak aldık. Rumi takvim Osmanlı Devleti'nde 17 ve 19. yüzyıllarda kullanılan bir takvim olup güneş yılı esasıdır. Sevgili arkadaşlarım, tamamdır. Hicri takvim ise Hazreti Ömer döneminde kullanılan bir takvimdir. Sonraki dönemlerde Türkler de kullanmaya başlayacaktır. Bu takvimimiz hicreti esas aldığı için ay yılı esasıdır değerli arkadaşlarım. O yüzden cevabımız ne olacaktır? Cevabımız yalnız 3 olacaktır. Sevgili arkadaşlarım, 4 tane takvimimiz güneş yılı esası iken sadece bir tane takvimimiz ay yılı esasıdır. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Gelelim ikinci sorumuza. Uygarlık tarihine bakalım. Şöyle tamamdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ziguratların kullanım amaçlarından biri değildir? Mezopotamya uygarlıklarından Sümerler zigurat denilen çok katlı mimari eserler yaparak bu eserleri birçok amaç için kullanmışlardır. Şimdi şu piramidi bir çözelim. Piramidi bir çözelim. İnşallah piramide benzer. Aha, ha. Tamam. 3 katmana ayıralım. Sevgili arkadaşlarım. En üst katmanda rasathane. Tamam. Ne demektir rasathane? Gözlemevi. Orta kısımda okul ve ibadethane. En son kısımda tahıl ambarı. Tahıl ambarı değil mi? Harika bir yazım var yine ya. Allah belamı vermeye. Şimdi değerli arkadaşlarım, gözlemi var mı? Var. Eğitim var mı? Var. Tapınak. Ziguratın kendisi zaten tapınak. <laughs> Saray bırakalım. Tahıl ambarı var değerli arkadaşlarım. Saray ziguratın kullanım alanlarından biri olmamıştır sevgili arkadaşlarım. Anlaştık mı? Cevabımız D şıkkı. Hadi bakalım. Geldik diğer soruya. Sorumuz şu şekilde. Şöyle tamamdır. Avrupa'ya doğru yapılan bu yürüyüş öncelikle aşağıdakilerin hangisine sebep olmuştur? Kuzey Hunlarının batıya göç etmeleri, milattan sonra 375 yılında Karadeniz'in kuzeyinde yaşayan Gotların Hun Türkleri tarafından daha batıya sürülmeleri, barbar kavimlerin Roma İmparatorluğu'nun sınırlarına dayanması.
Bunu kim gerçekleştirmişti sevgili arkadaşlarım? Tabii ki Balamir. Bu olaylar neye sebebiyet verdi? Kavimler göçüne. Bu kadar. Göktürk Devleti'nin kurulması daha var. Önce Avrupa Hun Devleti'ni kuralım, sonra Göktürk Devleti'ni de kuracağız. Türklerin İran'ı fethetmeleri mi? Yok artık. Şimdi değil. Hazreti Ömer zaten Sasanilere son darbeyi vuracaktı. Avrupa Hun Devleti kavimler göçünden sonra kurulacaktı. Balamir önderliğinde Roma İmparatorluğu yıkılmadı. Kavimler göçünden sonra ikiye ayrıldı. Batı Roma İmparatorluğu yıkılırken Doğu Roma İmparatorluğu 1453 yılında yıkılacaktı. O yüzden cevabımız kavimler göçü olacaktır. Canımın cananları, iki gözümün çiçekleri. Devam ediyoruz. Şöyle yapayım. Tamamdır. Aşağıda verilenlerden hangisi İslamiyet'ten önceki Arap Yarımadası için söylenemez? İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nın genel durumunu mutlaka ama mutlaka bilmemiz lazım. Toplumda sınıf farklılıkları var mıydı? %1200 vardı. Kölecilik, köleler, ne dedim ben lan? Kölecilik yaygın değil mi sevgili arkadaşlarım? Tamam. Kabileler arası sık sık savaşlar, kan davalarından dolayı siyasi birlik yoktu o yüzden. Akrabalık bağları oldukça güçlüydü değerli arkadaşlarım. Çok ama çok güçlüydü. Ticaretin gelişmemiş mi? <laughs> Şu kalsın. Hitabet ve şiire önem verilir mi? Verilir. Özellikle hangi aylarda canlarım? Özellikle haram aylarında hitabet ve şiire çok önem verilirdi. Şimdi burada diyor ki ticaretin gelişmemiş olması. Öyle şey olur mu hiç? En büyük panayır hangisiydi? Tabii ki Ukaz panayırıydı sevgili arkadaşlarım. İslamiyet'ten önce de İslamiyet'ten sonra da ticaret gelişmişti. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Hadi bakalım. Geldik diğer sorumuza. Şöyle şöyle. Bunun hakkında bilgi vermiştik değil mi? Eminim ki yanlış yapmayacaksınız zaten. Bu duruma sebep olan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Süleyman Şah Türkiye Selçuklularının bağımsızlığını ilan edince devletin merkezi olarak İznik'i seçmiş. Fakat daha sonra devletin merkezi Konya'ya taşınmıştır. Ha ha. Merkezimiz neden İznik'ten Konya'ya taşındı? Birinci Kılıç Arslan hangi sebebin sonucunda bunu yaptı değerli arkadaşlarım? Bizans baskılarını biz bir ortadan kaldıralım. Çünkü Bizans tek başına bizi yenemiyordu. Geç. Süleyman Şah'ın ölümü. Süleyman Şah'ın ölümünden sonra merkez İznik olmaya devam etmiş değerli arkadaşlarım. Sebep bu değil. Birinci Kılıç Arslan'ın tahta çıkması. Tahta çıktı. Bir olay yaşandı ve merkez taşındı değerli arkadaşlarım. Miryokefalon Savaşı tarihte yurt tutan savaş olarak geçer değerli arkadaşlarım. İkinci Kılıç Arslan Bizans'ı bozguna uğratmıştır ve Anadolu kesin olarak Türk yurdu haline gelmiştir. Cevabımız burada tabii ki birinci Haç Seferi'dir. Haçlar burada amaçlarına ulaştılar. İznik'i ele geçirdiler. Ondan sonra ise merkez Konya'ya taşındı. Cevabımız E şıkkı. Bu soru hem MSÜ'de hem de KPSS lisansta soruldu arkadaşlarım. Dikkat ediyoruz böyle sorulara. Gelelim diğer sorumuza şimdi.
Osmanlı tarihini eminim ki özlemişsinizdir. Yukarıdakilerden hangisi Fransız İhtilali'nin Osmanlı Devleti'ne etkilerinden biri değildir? Tarihimiz 1789. Ekmek yok pasta yiyin. Hatırladınız mı? Marie Antoinette. Allah bilanı vermeye senin. Halkımı devireceksin. Marie Antoinette dedi ki ekmek yok pasta yiyin. Bu durum sadece Osmanlı'yı da değil tüm dünyayı etkiledi değerli arkadaşlarım. Fransız devrimi zaten adından söz ettiren bir devrim olmuştur. Fransız devrimi ile yakın çağ resmen başlayacaktı. Milliyetçi isyanlara sebep olacak mı Osmanlı'da? Olacak. Rumlar, Sırplar isyan edecekti. Anayasal sisteme geçiş sağlanacak mı? Sağlanacak. Kanuni Esasi 2. Abdülhamit. Tanzimat Fermanı'na sebep olacak mı? Olacak. Hukuk üstünlüğünü, hak, hukuk, adalet 1839 Gülhane Parkı'nda Mustafa Reşit Paşa tarafından bu ferman okundu. Yeni Türk Devleti'nin temelini oluşturan fikirler, Türkçülük fikir akımı yavaş yavaş ortaya çıkacaktı. Özellikle Balkan Savaşları'ndan sonra Osmanlı Avrupa Devleti <laughs> olarak kabul edildi. Ne alakalı? Osmanlı zaten 1856'da Paris Antlaşması'yla Avrupa Devleti sayılıyor sevgili arkadaşlarım. Yani bununla alakalı bir durumdan bahsedemeyiz. Şimdi yeni gelen arkadaşlar şunu demiştir. Bu nasıl yazı ya? İlk sorudan da kaçmış olabilirler. Ama biz yazıya bakmıyoruz. Biz tarihçiyiz, biz edebiyatçı değiliz, biz Türkçeci değiliz. Yani biz savaşın içinde olduğumuz için sürekli hareket halindeyiz arkadaşlarım. Yani güzel güzel şöyle böyle. Neyse hadi hadi. Ne diyorum ben lan hadi. Fetret Devri ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Fetret Devri ne demek? Fasıla-i saltanat demek değil mi? Yani taht boşluğu demek. Hükümdarın başta olmadığı dönem demektir. Bu durum Ankara Savaşı'ndan sonra başlayacaktı değil mi? Bakalım, Osmanlı Devleti'ne bağlı durumdaki Anadolu beylikleri tekrar kuruldu. Bazı kaynaklarda 3. Beylikler devri olarak da geçer. Doğrudur. Anadolu'da üstünlük Bizans'a. Şu bir kalsın. Yıldırım Beyazıt'ın oğulları arasında taht kavgaları başladı. Musa, Mustafa, Mehmet, İsa, Süleyman. Zaten Mustafa'yı yanında götürüyor Timur değil mi? Tamam. Balkanlardaki fetihler bir süre durdu mu? Durdu. Ama Balkanlardaki ulus hiçbir şekilde ses çıkarmadı. İstimalet politikasından dolayı. Anadolu'da güvenlik ve asayiş bozuldu mu? Bozuldu. Beylikler yeniden kuruldu. Ancak hakimiyet Bizans'a geçmedi değerli arkadaşlarım. Sadece siyasi birlik bozuldu. Sonraki dönemlerde Çelebi Mehmet Saruhanoğullarını alarak tekrardan siyasi birliği kurmaya çalışacaktı. Bu kadar. Gelelim diğer sorumuza. Hadi bakalım. Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılda hangi alanda bir değişimden söz edilemez? 17. yüzyıl. Osmanlı duraklama dönemi değil mi de arkadaşlarım? Osmanlı duraklama dönemi. Artık Yeniçeriler isyan etmiş. Celali isyanlara baş göstermiş. Padişahlar küçük tahta neden? Küçük yaşta tahta çıkmış. Bununla beraber Duraklama döneminde Beşikule Mağlığı gelmiş, medrese sistemi bozulmuş, saray ağaları, saray kadınları yönetime karışmış, 4. Murat artık dellenmiş, Köprülüler artık devleti kurtarmak için her türlü yola başvuracaklardı. Umarım açıklayıcı olmuştur değerli arkadaşlarım. Veraset yönetiminde değişiklik oldu. 1. Ahmet Ekber ve Erşet sistemini getirdi. Eğitim yapısında değişim meydana geldi değerli arkadaşlarım. Medreseler bozuldu. Beşikule Mağlığı geldi. Maliye sistemi Tarhuncu Ahmet cebinden bile para verdi. Maliyeyi düzeltmek için ancak rüşvet ve iltimasçıların önüne geçemedi. Yönetim rejimi bırakalım, toprak sistemi bozuldu sevgili arkadaşlarım. Tımar sistemi yerini iltizam sistemine bıraktı. Tımar sistemi bozulduktan sonra artık Osmanlı yavaş yavaş yıkılmaya, yüz tutmaya başlamıştı zaten. Yönetim rejimi 1876 meşrutiyetin ilanıyla değişecekti. Monarşiden meşruti monarşiye geçilecekti. Yani bu durum duraklama döneminde değil. Wow! Biraz nefes alayım değil mi arkadaşlar? İşte geldik diğer soruya. Bakalım bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde Kırım ile ilgili birincide verilenin ikinciye ortam hazırladığı savunulamaz? Aha. Kırım'ı biliyoruz değil mi değerli arkadaşlarım? Karadeniz'de hakimiyet kurman için Kırım'ı alman lazım. Şimdi A şıkkına baktığımızda Kırım hanlarının Osmanlı Devleti aleyhine ittifaklar yapması, Fatih Sultan Mehmet Han'ın Kırım'ı Osmanlı'ya bağlaması. Doğru mudur? Doğrudur. Karadeniz hemen Türk haline geldi. Tamam. Küçük Kaynarca Antlaşması, Kırım'ın bağımsız olması. Osmanlı Devleti büyük bir kayba uğradı. Kırım bağımsız artık. Aynalı Kavak Tehkinnamesi, Şahin Giray'ın Kırım Hanlığı onaylandı. Sinop baskını, Kırım'ın kaybedilmesi. Şunu bir bırakalım. Yaş Antlaşması, Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunun kesin olarak kabul edilmesidir. Sinop baskınında Kırım kaybedilmedi. Sinop baskını biliyorsunuz ki Kırım Savaşları sırasında gerçekleşen bir durumdur. 1853-56 yılları arasında. Öncesinde zaten Kırım elden çıkmış sevgili arkadaşlarım. Sinop baskını yapılınca, yani Osmanlı donanması yakılınca İngiltere ve Fransa gibi devletler Osmanlı'ya yanaşmıştır. Çünkü Ruslar büyük güç bir haline gelmeye başlıyordu. O yüzden geldik diğer sorumuza. Şöyle tamamdır. Aşağıdakilerden hangisi 18. yüzyılda Avrupa'da alınan bir uygulama değildir? Osmanlı Devleti askeri alanda 18. yüzyıldan itibaren Avrupa devletlerini örnek almaya başladı. Tamam. Lale Devri'nde böyle bir şey yoktu. 1. Mahmut'la beraber her şey başlıyordu değil mi? 1. Abdülhamit'in ulufe alım satım. <laughs> Oğlum ne alakası var? Bu bir kalsın. 3. Selim döneminde kurulan Nizam-ı Cedid. Batı tarzı mı? Batı tarzı. Napolyon'u Akka önlerinde durduran Cezzar Ahmet Paşa. Humbara Ocağı kuruldu mu? Kuruldu. Humbaracı Ahmet en önemli kişilerden biri. Kont de Beneval. Mühendishane-i Bahri Hümayun, Deniz Mühendishanesi, Batı tarzı, Hendesehane, Batı tarzı subay yetiştiren okul 1. Mahmut. Doğrudur ancak ulufe alım satımı Batı ile alakalı bir durum değildir. Ne demekti ulufe?
Ne demekti? Kapıkulu ordusunun 3 ayda bir aldığı maaştı. Bu maaşların kaydedildiği defterlere biz yani bu maaşlar bir deftere kaydedilirdi. Yeniçeriler de bunu satmaya çalışırdı arkadaşlarım. Böyle bir durum vardı yani. Devam edelim. Şöyle şöyle. İlk önce 19. yüzyıl alacaktık. 18'e almış. Neyse neyse bir şey olmaz. Birazdan İnkılap'tan bahsedeyim. Çağdaş da var ha arkadaşlarım. Bu durum gelişmelerinden hangilerine sebep olmuştur? Padişah ve İstanbul hükümeti Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İtilaf devletlerinin siyasi ve askeri baskıları sebebiyle Anadolu'nun işgal edilmesi karşısında bir şey yapamıyor. İtilaf devletlerinin bu talepleri yerine getiriliyordu. Sevgili arkadaşlarım, Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Antlaşması'yla fiilen sona ermiştir. Anlaştık mı? Ama Rauf Orbay bunun farkında değildi. Bunun sonucunda ülke işgale açık hale geldi. Özellikle 7. ve 24. madde. Çeşitli milli cemiyetler kurulacaktı. Bunların başında Trakya Paşaeli ve Kars İslam Şurası geliyor. Kuvayi Milliye Hareketi'nin başlaması başlayacak mı? Özellikle İzmir'in işgalinden sonra başlayacaktı. Cevabımız E şıkkı. Bir arkadaşım yorum yapmış. Hocam ilk kurulan cemiyet hangisi? Kars İslam Şurası mı? Trakya Paşaeli mi? Şu anki kaynaklar, yani şu anki akademik kaynaklar bize Trakya Paşaeli'ni veriyor değerli arkadaşlarım. Bilgi değiştiğinde size haber vereceğim. Tamam. Geldik diğer soruya. Aşağıdakilerden hangisi Balkan Savaşları'nın çıkmasında etkili olmamıştır? Balkan Savaşları neden çıktı? Dört küçük devletçik Osmanlı'ya neden savaş açtı? Demek ki Osmanlı güçsüz değil mi arkadaşlarım? Yani dört küçük devletçik bundan dolayıdır ki savaş başlattı. Cesaretlendiler. Osmanlı Devleti'nin ordusunun önemli bir bölümünü terhis etmedi. Değil mi? Eğer ordu zayıfsa, bir bölümü terhis edilmişse küçük devletçiklere cesaret verilir. Trablusgarp Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin güçsüzlüğü ortaya çıktı. Bölgeye gönüllü subaylar gitmişti. Osmanlı ordusundaki subaylar arasında yaşanan fikir, bunu bırakalım. Milliyetçilik akımının etkisi Balkan Savaşları'nın çıkmasında önemli bir rol oynamıştır. Balkan devletleri sınırlarını genişletmek istemiştir. Ve Bulgaristan en çok payı alan devlet oluyor. Bu durumda 2. Balkan Savaşı'na sebebiyet verecekti. Ancak değerli arkadaşlarım, şu madde var ya, 1. Balkan Savaşı'nın yenilgiyle kapanmasına yol açmıştır. Bizden sebep istiyor. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bunu size ben taze taze, güzel güzel, tatlı tatlı anlatacağım. Diyor ki hangisi diğerlerine göre daha önce gerçekleşmiştir? Sonra değil ha. Önce. Bakın arkadaşlarım, durum şu şekilde gerçekleşti. Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. Paris Barış Konferansı toplandı. İzmir İtalya yerine Yunanistan'a verildi. Tarihimiz 15 Mayıs 1919. Bunu aldık mı? Cevabımıza ulaştık burada. Şimdi sonraki durum hakkında size bilgiler vereceğim. İzmir işgal edilince cemiyetler kuruldu ve bazı kongreler toplandı. Bu ikinci durum.
Kongreler toplandıktan sonra özellikle Sivas Kongresi'nden sonra Damat Ferit istifa etmiş ve 28 Ocak 1920'de Mebusan Meclisi toplanmıştır. Mebusan Meclisi toplandıktan sonra Misak-ı Milli kabul edilmiş ve İstanbul resmen işgal edilmiştir. İstanbul resmen işgal edilip Mebusan Meclisi dağıtılınca 23 Nisan 1920 yılında TBMM açılmıştır. O yüzden öncesini istediği için cevabımız 15 Mayıs 1919 yılında gerçekleşen İzmir'in işgali olacaktır. Nasıl ama? İyiydi ya. Doğru söyleyin. İyi değil miydi? İyiydi iyi. Ya işte soru üzerinde konuyu siz böyle öğreneceksiniz. Hadi bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde Atatürk ilkesini karşılayan inkılap yanlış verilmiştir? Buna benzer soru geldi. Geçen sene geldi. Cumhuriyetçilik siyasi parti. Anahtar kelimemiz siyasi parti sevgili arkadaşlarım. Tamam, doğrudur. Halkçılık aşar vergisi. Eşitlik. Çiftçinin üzerindeki yük kalktı. Milliyetçilik Türk Tarih Kurumu. Tevfik Bıyıklıoğlu ilk başkanımız. Laiklik halifeliğin kaldırılması. Halifelik din ve vicdan hürriyeti. Yani laiklik din ve vicdan hürriyetini esas aldığı için bu durum laikliği kapsıyor. İnkılapçılık birinci 5 yıllık kalkınma. Kalkınma, sermaye, birikim, banka gibi şeyler gördüğünüzde cevabımız inkılapçılık değil, devletçilik olacaktır. Canımın cananları, iki gözümün çiçekleri, bu kadar. 5 dakikalık paylaşımı izlediniz mi? Anahtar kelimelerle Atatürk ilkelerini öğren. Gelelim diğer soruya. Çağdaş Türk ve Dünya tarihi hakkında da konuşalım. Hadi bakalım. Bazı arkadaşlar yorum yapmış, hocam ben hiçbir haberde göremedim tüm müfredattan sorumlu olduğumuzu. Sevgili arkadaşlarım, dilekçe yollanmış. Bir arkadaşımız tarafından dilekçe yollandı. Konuları eksiltecek mi falan diye. Cevap gelmiş ve hiçbir şekilde konuların azaltılmayacağı söylenmiş. Bununla beraber bazı arkadaşlarım da MEB kazanım testlerini çözer misiniz diyor. Sevgili arkadaşlarım, MEB kazanım testlerini çözemem. Çözersem bana dava açılır. Mahkemeye giderim yani. Bunu biliyorsunuz. Tüm öğretmen arkadaşlarım ÖSYM'nin sorduğu, yayınladığı tüm soruları kaldırdılar. Dava yedikleri için. O yüzden böyle bir girişim yapamıyorum. Yoksa sizin için canım feda arkadaşlarım. Şimdi mahkemeyle falan uğraşamayız. Mahkemeyle uğraşırsak artık soru gelmez. Öyle düşünün siz. Neyse hadi. Savaşın içindeyiz. Savaştan kopmayarız. Çocukları bırakın. Savaşa devam. Hadi bakalım. Yukarıdakilerden hangisi yanlış açıklanmıştır? Briand-Kellogg Paktı. Savunma amacı taşımayan savaşlara karşı çıkmak için kuruldu. Fransız ve ABD Dışişleri Bakanları öncülüğünde. Şunları gördünüz mü? Direkt barış aklınıza gelsin. Ama Mussolini'yi gördünüz mü? Savaş aklınıza gelsin. Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Boğazlardan her geminin serbestçe geçmesine imkan tanıyor. Ha, ah, al gülüm ver gülüm. Olur mu öyle şey? Şu bir kalsın.
Sadabat Paktı tarihimiz 1937. Doğu sınırlarımızın güvenliği için aralarında Afganistan, İran ve Irak ile yapılan ittifak doğru mudur? Doğrudur. Çünkü İtalya Orta Doğu'ya doğru kayıyordu. Balkan Antantı tarihimiz 1934. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya toplantılar ve Batı sınırını güvence altına almak istediler. Alman ve İtalya tehdidine karşı. Milletler Cemiyeti tarihimiz 1920. Türkiye 1932 yılında üye oldu. Günümüzde Birleşmiş Milletler Örgütü'nün temelini oluşturan Uluslararası Barış Örgütü doğrudur değerli arkadaşlarım. İkinci Dünya Savaşı çıktığı için etkinliğini kaybetmiş, yerine Birleşmiş Milletler gelmişti. Ancak Montreux Boğazlar Sözleşmesi tarihimiz 1936 olup Boğazların tüm yetkisinin Türklere bırakıldığı antlaşmadır. Yani herkes Boğazlardan kolay kolay geçemez canım. Canımın cananı. Cevabımız B şıkkı. Devam edelim. Ha ha. Şimdi politikalar. Politikalar. Bakın şimdi. Asya Asya alanıdır. 2020 KPSS ön lisans sorusu. Hayat sahası, yatıştırma politikası, Mare Nostrum yani bizimdiriz. İkinci Dünya Savaşı ile ilgili alakalı yukarıda verilen gelişmeler aşağıdaki devletlerden hangisiyle doğru eşleştirilmiştir? Asya Asya alanındır. Hirohito yani Japonya. Japan. Hayat sahası tabii ki ismini söylersek videomuzu kaldırabilirler. O yüzden <laughs> Almanya sevgili arkadaşlarım, böyle bir durum var. Yatıştırma politikası tabii ki Chamberlain yani İngiltere. Tamamdır. Mare Nostrum bizim deniz. Mussolini yani İtalya. Asya Asya alanındır. Bir Japonya olacak. Gitti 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 gitti, cevabımıza ulaştık. Güzel. Anlaştık mı sevgili arkadaşlarım? İyi hadi. Bununla ilgili bir şifre vereceğim. Bu şifreyi KPSS öğrencilerine verdim ve akıllarında tuttular. Tamam. Şifremiz Cafer. Şimdi diyeceksiniz ki hocam böyle saçma şifre mi olur, ama aklınıza gelecek. Cafer'den E'yi çıkarın. Tamam arkadaşlarım. Soruyu okuyalım önce. Oğlum soruyu okuyalım lan önce. Demokrat Parti'yi kuran siyasetçilerden değildir. Demokrat Parti biliyorsunuz ki 1950 yılında Beyaz Devrim'le iktidara gelecekti. Celal Bayar, Galip Hoca değil mi? Reşad-ı Sani. Bu kimdi? Adnan Menderes. Tamam. Fuat Köprülü ve Refik Baba. Refik Koraltan. Şifremiz bu şekilde. Biz buna dörtlü takrir grubu diyoruz. Tamam. Kazım Karabekir. Wow. Celal Bayar var mı? Var. Fuat Köprülü var mı? Var. Adnan Menderes var. Refik Koraltan var. Gördünüz mü çocuk oyuncağı? Ancak Kazım Karabekir Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın baş kurucusudur değerli arkadaşlarım. Şark Fatihi. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Oh.
Sevgili arkadaşlarım, değerli öğrencilerim, canımın cananları, iki gözümün çiçekleri, paylaşımın sonuna geldik. Böyle paylaşımlar gelmeye devam edecek. Böyle heyecanlı paylaşımlar gelmeye devam edecek. Artık kral geri döndü. Herkese yayın bunu. Yazım kötü olabilir. Allah var, yazım çok kötü. Sümerlerden kalma yazı diyebilirim. Ama benim amacım sizlere bir şeyler öğretmek. Zaten ben yazarken söylüyorum ve arkadaşlarım orada not tutuyor zaten. Ha şu soruda eminim ki çoğu arkadaş kaçmıştır. Güneşe benzemiyor lan. Güneşe benzemiyor. Ay biraz benziyor. Canımın cananları, paylaşımın sonuna geldik. Beğenip paylaşmayı unutmuyorsunuz, değil mi? Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Duygu ve düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Ama benim canımı sıkmayın. Sizleri seviyorum. Siz benim canımsınız. Bilgiyle kalın. Tarihiyle kalın. Kültürle kalın. Kültür. Hoşça kalın canımın cananları.